Bir. Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Gönlümde darman yok. İnan bir nefeslik. Ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana? Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şeyin yerine sevemem yerine sevemem Razıyım yapayalnız tükensin yıllarım ama yerine sevemem yerine sevemem olmuyor Denedim yine de yerine sevemedim her şeyi